Son gelişmeleri alacağım. Sayın Kudret AYYILDIR bekliyor bizi. Kudret Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Günün ikinci yarısında özellikle bugün satış gelirken şöyle kısaca borsayı bir değerlendirmenizi isteyeyim. Önlemlerin etkileri, yansımaları nasıl görülüyor? Bugünkü satışın nedeni nedir?
Tabii son dönemde özellikle ekonomi yönetimi tarafındaki atılan adımlarla birlikte ilk başta biz bunun pozitif etkisini çok net bir şekilde gördük. Ama burada sektörlerle alakalı belli başlı ayrışmalar vardı. Nitekim deprem zamanından itibaren çimento, demir çelik gibi sektörlerdeki alımların hızlandığını görmüştük ve son dönemde de borsa fiyatlama reaksiyonlarına baktığımız zaman da bu sektörlere yönelik şirketlerin çok daha fazla popülerlik kazandığını izlemiştik. Bugüne baktığımız zaman da bugün demir çelik ve çimento sektörü tarafındaki şirketlerin dünün tam tersi bir hareket oluşturduğunda görmekte fayda var. Nitekim son özellikle hafta başından itibaren gerçekleşen performanslarla birlikte hani bu şirketlerin de sürekli olarak yükselmeyeceğine ilişkin zaten belli başlı düşünceler söz konusuydu. Nitekim baktığımız zaman da %80'lere varan belli başlı şirket yükselişleri var. Hatta bugün notlarımı aldığım zaman baktığımız zaman da işte çimento sektörüne yılın başından itibaren baktığımız zaman taş toprak sektörü olarak geçiyor. %25'lik bir yükseliş var ki bu sektörel bazdaydı. Ama bunu biraz da şirketlere baktığımız zaman da %70'lere varan şirket performansları gördük. Keza demir çelik tarafında %9'luk bir performans var ama şirketlere, sektörel bazdan şirketlere ayırdığımızda burada 35-40'lara kadar yükseliş eğilimi gören şirketlerin olduğunu görebiliyoruz. Belli başlı şirketler üzerinde gittiğimiz için de burada bunların realizasyonları ister istemez fiyat üzerinde etkisini hissettirdiğini gördük. İlaveten şunu da vurgulamakta fayda var. Borsa İstanbul 30 ve 100 endeksinin ağırlıkları yüksek şirketlere baktığımız zaman dün mesela Ereğli dışında ilk 10 şirkette Ereğli dışındaki çoğu şirketin negatif tarafta olduğunu da gördük. Bu da doğal olarak puan bazlı borsayı da aşağı çekmeye çalışıyor. Nitekim Bist100 endeksi başa baş kapattı ama Bist30 endeksinin negatif tarafta kapattığını görebilmekteyiz. Tabii bu bir döngü, bir realizasyon süreçleri olabiliyor. Daha mevcut süreçte yeni başlıyoruz. Daha yeni yeni hisseler hareketlenmeye başladı. Bir denge oluşturulma çabası söz konusu. Daha öncelerde olduğu gibi şimdi de mevcut son süreçteki yaşadığımız durumlar neticesinde sektörel bazı ayrışmalarda söz konusu. Ama geleceğe yönelik baktığımız zaman da enflasyon temasını yeniden konuşabileceğimiz bir döneme gireceğimiz için ister istemez burada şirketlerin performansları fiyat bazında burada yeniden yukarı yönlü reaksiyonları gösterecektir.
Tabii bu uzun vadeli bir bakış açısı. Kısa vadeli olarak baktığımız zaman da global tarafta da baskılanan bir süreç olduğunu da göz ardı etmemek lazım. Biz ayrışma süreci içerisindeydik. 2022 yılında bunu çok net bir şekilde gördük ama 2023 yılı 2022 yılı gibi olmayacağı için orada biraz global taraftaki baskılara da maruz kalabileceğimizi göz ardı etmemekte fayda var.
Çok teşekkür ederim Kudret AYYILDIR değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.